Sevgili seyirciler, teknoloji insanları nasıl etkiliyor? Aslında hayatımızın, ailemizin, sokakta hepimizin dilinde olan bir durum, bir sorun ya da kimilerine göre her gün gerçekleşen bir vaka. Şimdi teknolojinin gelişmesi hayatımızı birçok yönde olumlu veya olumsuz etkilediğini hepimiz biliyoruz. Peki bu olumlu ve olumsuz etkiler nelerdir? Van halkına teknolojinin insanları nasıl etkilediğini sorduk. Daha doğrusu teknolojinin insanlar üzerindeki etkisini birlikte izleyelim.
Teknolojinin gelişmesi hayatımızı birçok yönde olumlu veya olumsuz etkiledi.
Sizce teknoloji insanları nasıl etkiliyor?
Bence teknoloji insanları mahvetmiş. Yani biz kendimizden örnek verelim. Mesela telefon falan çıktığından beridir de arkadaşlarımızla görüşmüyoruz. Yani hiçbir şeyimiz kalmamış yani.
Teknoloji insanları nasıl etkiliyor?
Niye? Nasıl etkilenmiyor?
Mesela şu an teknoloji gelişti ya. Sizce insanlar bu durumdan nasıl etkileniyor?
Vallahi bu durumlar, bu insanlar etkilenmiyor. Yani her, her şeysi e, eskisi gibi değil. Yani insan şimdi sıkıntıdadır. Maddi, manevi her şeyde sıkıntıdadır. İşte ona göre biz de işte çabalaşıyoruz ama yine de e, ne iş var ne güç. İnsanlar geliştirmiyor. Yani herkes boş evde oturuyor.
Teknolojinin özellikle son yüzyılda gösterdiği gelişmeler neticesinde insan hayatı hem daha kolay bir hale gelmekte hem de insani vasıflar bir o kadar da anlamını yitirmektedir.
Teknoloji sizce insanları nasıl etkiliyor?
Teknoloji insanları hem iyi yönden hem kötü yönden etkiliyor. İyi yönünü kullanmak istersek, e, örneğin bize bilgili, faydalı olan her şeyi kullanmak istersek daha erişebiliriz. Ama nedense teknoloji insanlarımız hep kötü yönde kullanılıyor. Örneğin e, sosyal medya, bu TikTok'tur, Instagram'dır, Facebook'tur, çocuklarımıza sürekli zarar veren uygulamalardır. Anne babalar da bu uygulamaları hiç dikkate almadan çocukların telefonunda yükle, yükletmeye izin veriyorlar. Bu sayede bizim ne oluyor? Toplum hep teknolojiyi kötü yönde anlıyor. Ama iyi yönlerini araştırsa, mesela öğrenci dersi için kullansa, anne babalar e, çocukların eğitimi için kullansa veya e, mesela daha güzel şeyler için kullansa teknoloji aslında çok güzel bir şey. Ama biz hep teknolojinin kötü noktalarını kullandığımız için e, zaten ülkemiz de şu an bu konuda. En ufak bir örnek veriyorum. Bir zam geliyor bir şeye. Bizim insanlarımız sosyal medyada bu zammı hep gülünç şekilde karşıladığı için daha yeni zamlarla karşılaşıyoruz. Halbuki tepki olarak verseler biz bunlarla karşılaşmayacağız.
Teknolojiyi doğru bir biçimde kullanabilmek, teknolojinin insanlığımızı köreltmesine izin vermeden hem insanlığı hem de insan yaşamını kolaylaştırabilme yönünde bir araç olarak görüp faydalanabilmek gerekir.